Doçent Doktor Mustafa Yetim'le. Sayın Telli, Sayın Yetim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Merhabalar, iyi yayınlar, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, Sayın Telli, sizinle başlayalım. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'ndesiniz hala bildiğimiz e, kadarıyla ve e, orada da görüşmelerin sürdüğü, e, Biden ve Harris'in toplantı halinde olduğu, İsrail'le nasıl bir karşılık verileceğine yönelik tartışmanın devam ettiğine yönelik gelen ilk bilgiler var. Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl yankılandı İran'ın İsrail'e yönelik saldırısı ve A B D nasıl bir destek verecek İsrail'e?
E, gelişmeler tabii ki Amerika kamuoyunda da yakından takip ediliyor. Ancak e, şunu belirtmek gerekir ki bu takip taraflı bir takip.
Evet.
İsrail'den yana ve İsrail'i mağdur olarak göstermeye, İsrail'i saldırıya uğrayan taraf olarak göstermeye yönelik bir bilgi akışı var.
Hı hı.
Gerek Beyaz Saray'ın açıklamaları, gerek Pentagon'un açıklamaları, gerekse Amerikan medyasında yer alan bilgilendirme süreçleri hep bu şekilde. E, İran İsrail'e saldırdı. Yani sanki bu bağımsız bir saldırı, bunun e, arka planında başka bir şey yok ve İsrail mağdur duruma düşmüş durumda şeklinde hareket ediliyor. Yine biliyorsunuz e, saldırı başlamadan önce aslında Beyaz Saray'da üst düzey güvenlik e, toplantısı yapıldı. Yani bu şeyi gö- bu buradan bu çıkarım elde edebiliyoruz.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda bir istihbaratı vardı. Ne yapılabilir konusunda görüşmeler oldu.
Hı hı.
Keza saldırı gerçekleştikten sonra da Amerika şunu açıkladı. Biz İsrail'e destek verdik. Bazı işte füzelerin durdurulmasını sağladık. Yani orada aktif olarak İsrail'den yana süreçte yer aldığını belirtmiş oldu.
Evet.
E, yine aynı şekilde bu İran'ın yaptığı saldırı Biden tarafından e, e, en ciddi şekilde cevap verilecek bir gelişme olarak nitelendirildi. Yani İran'ı e, e, suçlayan bir tavırla hareket edilen yaklaşım biz burada görebiliyoruz. İsrail de yine aynı şekilde cevap verdi. Biz de de en sert şekilde karşılık vereceğiz.
Evet.
Aslında bütün bunları şunun için söylüyorum. Herkes biliyor ama gerilim tırmanıyor ve burada Amerika Birleşik Devletleri'nden beklenilen rol taraflar arasında e, ateş e, gerilimi, tansiyonu düşürmek ise tam tersi bir iklimle karşı karşıyayız.
Evet. Hı hı.
E, hem Beyaz Saray'ın tavrı hem de e, seçim sürecinde olduğumuz için eski başkan Donald Trump'ın açıklamaları da aynı şekilde. Yani Amerika'nın her koşulda, her durumda İsrail'den yana tavır alacağı, İsrail'in güvenliğini sağlamak için üst düzey destek sağlayacağı yönünde bir iklim var. Ee, e, yine üçüncü Dünya Savaşı...
Trump hem bunu söylüyor hem de açı, e, Üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkartacaklar diyerek eleştiri yöneltiyor.
Evet.
Yani bu, nedir bu dilenma?
Evet.
Çok büyük bir dilemma. Yani retorik yeniden bugün yine çok e, sosyal medyada da çok kullanıldı. E, liderlerin açıklamalarında da çok fazla yer aldı ve Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkartmasını, çıkartma sorumluluğu da İran'a yüklenmiş oldu. İran İsrail'e saldırmış olduğu için bölgede işte geniş çaplı bir gerilim doğacağı e, ve e, Batı'nın işte İsrail'den yana e, saf tutacağı ve Üçüncü Dünya Savaşı'nın kapıda olduğu ve işin bir tarafından da Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkmasına seyirci kalan ve de açıkça destek olan, hatta İsrail'den yana tavır aldığı için bir yandan da buna destek olan güçlerin bir taraftan da şöyle bir yaklaşımı var. Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkmasını ya da yayılmasını biz engelleyebiliriz. Ama tabii bizim kafamızda kocaman bir soru işareti var. Bu bir dilemma, bu bir ikilem ve ciddi bir ikiyüzlülükle karşı karşıyayız. Yani aynı saldırıları günlerdir e, İsrail Lübnan'a yaptı ve bugün Lübnan'a yönelik bir kara saldırısı, yani işgalde bulundu. İşgal hareketi başlattı. Bunu konuşamıyoruz.
Hı hı.
Bunun yerine şunu konuşuyoruz. İran e, İsrail'e hava saldırısı düzenledi. İsrail mağdur durumda ve işte İsrail'e yönelik bu saldırıları nasıl önleyebiliriz'i konuşuyoruz. E, burada ciddi bir, dediğim gibi medyanın da e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaklaşımı da taraflı ve sorunu bambaşka bir tarafa doğru götüren bir yaklaşım görüyoruz. Yine öte yandan biliyorsunuz bölgedeki liderlerden gelen açıklamalar var.
Evet.
Açıklamalar, aklı selime davet, işte hemen acilen ateşkesin sağlanması gibi, ama bunlara yönelik hiçbir karşılık yok. İsrail'in bu konuda hiçbir açıklaması yok. Hatta tersi yönde açıklamaları var. Lübnan'daki kara saldırısının ne kadar devam edeceğini belirtmiyor. Bunun bir süre daha süreceğini biz görüyoruz. İran'a en sert şekilde cevap vereceğini görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki askeri e, varlığının güçleneceğini görüyoruz. Ve tabii ki endişelenmek için artık çok daha fazla somut nedenlerimiz var.
Maalesef.
Bu gecenin nasıl geçeceğini bilmiyoruz.
Maalesef.
Mesela bölgede bu gece ne yaşanacak? Çünkü her iki tarafın da dış politikası misilleme üzerine kurgulu. Yani bu, bu noktada İsra- İsrail İran'ın hamlesine cevap veriyor.
Evet.
İran İsrail'in hamlesine veriyor ve bu arada işte Lübnan gibi, Filistin gibi bölge ülkelerinde de çok ciddi kayıplar var ve yeni bir göç dalgası da başlatılmış durumda. Yani İsrail'in e, Filistin topraklarından sonra Lübnan'ın boşaltılmasını iste, istemek gibi cüretkar bir tavrı söz konusu.
Evet.
Yani ben buralara saldıracağım, burayı boşaltın. Yani bu bunlar artık hani e, uluslararası sistemin İsrail'e karşı nasıl e, taraflı olduğunu gör, gördüğümüz gelişmelerden biri de.
Hı hı.
Yani bu kadar e, uluslararası hukuka aykırı, bu kadar insani haklara aykırı bir şekilde hareket edebilmesi ve bütün bunlardan sonra herkesin üst üste açıklama yapıp İsrail'in yanındayız ve diğer devletleri de İsrail'in yanında olmaya davet ediyoruz tarzı açıklamalar yapması gerçekten endişe verici.
Peki. Evet, e, Sayın Yetim, siz ne dersiniz hocam? Yani bu gece ne olur? Yani e, Azime hocam da söyledi. Bilmiyoruz ama tahmininiz nedir? Yani İsrail